Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak Balıkesir'in her yerindeki o kadim şehircilik anlayışını, tarihimizi ve medeniyetimizin tüm unsurlarını ortaya çıkarmaya çalışıyoruz.
Daha önce yıpranmış bir şekilde dökük, böyle gelip geçerken biz bunu üzülüp geçiyorduk yani. Şu anda herkese görüşe açık bir yer oldu, iyi oldu.
Fatma Sultan Türbesi'ni yapanlardan Allah razı olsun. Genellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'a ve emeği geçenlere hepsine teşekkür ederiz.
Çok çok güzel, kaliteli bir şey yapmışlar. Ben şahsen ilgilenen, yapan arkadaşlara da teşekkür ediyorum.